Kalk.
Yavaş yavaş.
Evet arkadaşlar, çarşıda yürüyoruz. Gördüğünüz gibi birçok hediyelik eşya var.
Bakın balıklar var böyle, tavuk var. Ama birazcık yokuş aşağısı.
Evet, yokuşlardan inerken biraz zorlanıyoruz.
İhtimalimiz var.
Çok harika bir yeşilliği var.
Düşme ihtimalimiz var.
Düşmeden dikkatli Ela. Düşmeyin.
Yok inşallah bir şey yok Allah'ın izniyle.
Gidiyoruz.
Evet Ela, gidiyoruz değil mi? Evet, devam ediyoruz. Girmeyeceğiz mi? O ayağımızı koymayacağız mı?
Sonra ayarlasın herhalde.
Hı?
Oturmayacağız mı o tarafa?
Evet, böyle gidiyoruz. Gelin buradan gelin.
Abla gezelim, daha yeni geldik ya.
Tamam.
Yani daha dur.
Evet, burada fotoğraf çekenler var.
Hakan aşağı
Bekliyoruz.
Siz yine.
aşağı inelim. Ben gelmiyorum.
Evet, şimdi
Hayır aşağı inelim, aşağı inelim.
Aşağıda ne varmış?
aşağıya gidiyoruz.
Öyle mi? Ha.
Gel gel. Daha ne geldik ki?
Evet, gidiyoruz aşağıya. Hadi baba.
Tamam, şu an gezmeye yeni başladık arkadaşlar.
Ayaklarımızı çekelim.
Görüyorsunuz Harbiye Şelalesi burası. Antakya.
Burası mıydı?
Doğan görünmek istemiyor.
Çok güzel bir doğası var. Elanur heyecanla.
Doğan görünmek istemiyor.
Tamam. Gördüğünüz gibi burada da satış tezgahları mevcut.
Doğan
Hediyelik eşyalar.
Şelale. Bu şelale böyle aşağı doğru gidiyor. Sağa doğru gidiyor.
Evet. Her yerden şelalesi ve muhteşem bir doğası var arkadaşlar.
Şu anda çok akıyor. Ağacın başından akıyor.
Sizlere bugün çekebildiğimiz kadar çekmeye çalışacağız.
dedim ya çıktı ayaklarını suyu tükettim ya.
Evet, çok çamurdan gitme Ela, bizimle gitsen biraz yavaşla.
Ama.